Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Happy Wheels aa, kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Çünkü Happy Wheels kaydedilen bir oyun değil. <laughs> Ee, bugün yanımda İsmail yok da bu oyunun sesi neden bu kadar açık ya? Bugün yanımda İsmail yok çünkü çünkü neden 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 neden? Çünkü arkadaşlar İsmail bizim evde değil şu an. Alt katta ve okullar var diye on dakikalık videolar gelecek sadece. on dakikadan takısı olacak videolar çünkü okul var. Okul başladı. Okul başladı, tamam mı? Ne yapalım ne yapalım. Arkadaşlar isterseniz benim için harita yapabilirsiniz. Bu gariyo. Ona da bakalım. Bundan sonra rating kalanlara bakarız. Yok, bu bunluk değil. Ay, bu baba ve oğulluk. Baba! Baba! Ne oldu oğlum? Baba! Ne oldu oğlum? Baba! Al işte amına koydum sen. Baba! Ne oldu? Baba ananın. Al işte baba baba diye bir diye bu oldu da bu ne lan? Ne saçma bir şey oğlum. Siktir git, bu ne? Ee, arkadaşlar şu andaki bilgisayarım da e, bu lan beyaz ekran çıkıyor. Ee, oyna, öbür oynadığım bilgisayardan daha iyi kesinlikle. Bu Superman şu an. Ya bu baya, oo bak bu çok şekil. Baba o ye. Bu ne biçim lan? Buradan geçemezsin ki, mal mısın? İmkansız bu. Impossible yazsam daha iyi. Ne o? Freeze. Sen bana mı öldürecektin? Ben başkanım. Baya. Malım ben. <laughs> Bir de oyna. Sen beni mi öldürecektin? Ben başkanım. Malım ben. <laughs> Dur sonra lan lan bak lan. Beyaz ekran çıkıp çıkıp duruyor ya. Sen beni mi öldürecektin? Ben başkanım. Al. Sen beni mi öldür? Aa böyle miymiş? Sen beni mi öldürecektin? Ben başkanım. Evet, siktir git. <laughs> Ee, daha çok facecam video istiyorsanız like atabilirsiniz. Evet. Impossible. Bu ne? Bu ne lan? Lan bu ne? Adamın kalbi, kafası, bağırsakları böyle yatak yaptılar bildiğin. Belli ona da satarlar lan onu. Tövbe tövbe, marka veriyoruz bir de.
Evet. <laughs> Mikrofon değişik abi bu sefer. Benim eski mikrofon. Oy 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 multi kill. Çok fena öldürdüm. Canlı yayın neden olmadı? Neden olmadı? Çok kötüydüm. Bu videoyu bile zor çekiyorum. Ben siz şey olmayın diye ben bu videoyu çektim. Canlı yayın olmadı. Yapamadım. Ama harbi İsmail'in olduğu bir gün canlı yayın yapacağım. Patronlar ne? <laughs> Şu anda benim evim. Arka plan çok boktan biliyorum. Şey almayı düşünüyorum, yeşil arka plan. Ha, bu ne lan? Ben bu mu yapmasam? Ben bunu tek şeyle geçerim. Siz kimsiniz bile geçemezmişim. Tamam. O harbi çok kolay lan. Bak tam şuraya bak. Şöyle gelirim. Çup çup. Malım. Abi bak onlar olmasa yemin ediyorum yaparım bak. O mayınlar olmasa. Çup çup çup. Oo evet. Evet. Proyum proyum. Proyum, yemin ediyorum proyum. Şimdi haftanın en çok oynananlarına bakalım. Rating alanlarına bakalım. Evet, rating. Rating. Pogo Ninja. Bunu oynamış mı? Oynamıştık. Bak bunu oynamadık. Bu ne? Bu ne? Bunun amacı ne şimdi? Dur bunun amacını an anlattığımda. Ha böyle. Evet. Evet. Bıcı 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 bıcı. O o o o ma o o ma vay canına oy. Ne yaptım lan? Oha yuh yuh nika. Vay canına. Evet. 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 Saat kaç lan? Benim saatten ya. Pogo Fight Master. Bakalım ne biçim Master. Bunu oynamış mıydım? Oynamadım mı? Abi. Ee, arkadaşlar hem facecam videolar biraz kısa olacak, zaten atması zor oluyor yani on beş dakikayı geçmez asla. Bir de e, şey olarak söyleyeyim ben size. Bilgisayar acayip iyi.
Abi soğutucusu yeni aldık. Abi bilgisayarın kendi soğutucusu bile iyi, yetiyor yani. Abi bunu oynamıştık hatta geçememiştik. Çok iyi hatırlıyorum. Çıkar, çık. Çık, çıkmadı. Çıkamadı. Çıkmadı, çıkamadı. Öyle bir şarkı yapalım mı abi? Happy Wheels'la ilgili. Oh yeah bitch. Fuck motherfucker. Bırı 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 bırı. Götüne pompalayacağım şimdi. <laughs> Payo. Oh, okay. Love with the. Abi bu ne? Bunu geçeceğim bu ne? Şaka lan, son deneme. Po go fight. Abi. Gördün mü bak şu pozisyonu görüyor musun? Lan bırak lan, popomu yalıyor. <laughs> Tövbe tövbe. Matrix slow motion. Matrix. Oha oha bu, bu Matrix değil, bu ağır çekimde gelmiyor. Matrix. Bıt, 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 bıt. Oha ya, bana ne, biz ağır çekimde hareket ediyoruz. Kazandık mı? Hayır. <laughs> Matrix. Bıt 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 bıt. O o eşeğin nikah o sikildik. Son kez oynayışım. Bıt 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 bıt. Kazandık mı? Ölmedik çünkü. Kazanmadık. Hiç mi vurulmayacağız? Ben. <laughs> O Fight Master. Oğlum bak. Çıkmayın lan. Sword Throw iki bin on beş. Ondan sonra Impossible Wine. Vola bakalım. Vola bakalım. Evet, bu gerçekten çok saçma olmuş. Çünkü o kadar çok kılıç koyman amacı neydi? Benim elim uzanmıyor. Buraya uzanıyor, ben de böyle atıyorum. Piyo. Haydi sen sik oynuyoruz. <laughs> Evet, oraya koyayım. Onun yerine bu çok oynasın. Abi bu kadar mal bir oyuncu yok ya. Ben. Ne ne ne. Bir bu şey oynuyor. Impossible. Am baba oynuyormuş. Impossible değil. Bu her iddiasına göre. Impossible.
Abi. Dur. Impossible değil. Size bakayım mı? Evet, harbi impossible. Gerçekten yani bildiğin impossible. Evet arkadaşlar, bu videoyu da bitirelim bence burada. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoya kadar yapmayı unutmayın. Hiçbir şey unutmayın. Bir dahaki sefere kadar hoşçakalın. Bay bay.